Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün sizlerle birlikte bir duyuru videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bildiğiniz üzere birkaç gün önce İstanbul'da bir patlama oldu. Havalimanında büyük bir patlama oldu arkadaşlar. İlk öncelikle hepinizin başı sağ olsun, Türkiye'mizin başı sağ olsun, milletimizin başı sağ olsun arkadaşlar. Bugün sizlere hem bu duyuru yapacağım hem de bir kötü bir olay daha var. Onu da size söyleyeceğim. Hemen bir dakika şuraya şöyle açayım. Bildiğiniz üzere YouTuber'ların hepsi o gün video atmamıştı. Bazıları atmıştı mesela Enes Batur. İşte bununla kıyaslayacağım. Bakın şimdi. Arkadaşlar şimdi şunu söylemek istiyorum ben sizlere. Bildiğiniz üzere havalimanında patlama olduğunda herkes çok şeydi arkadaşlar. Nasıl denir ona? Herkes çok hüzünlüydü. Herkes çok üzülmüştü. Ve ben de şimdi size bunu göstereceğim. Bakın. Tabii hemen bir gün içinde unuttu arkadaşlar. Bakın. İlk önce şu başımız sağ olsun videosu var Enes Batur'un. Ben bunu beğenmiştim. Hatta bayağı beğenmiştim. Like da attım. Bir dakika.
Hamurunu alıp geldim. Üstelik bir keresinde Puppet'in vagonunu tek elimle kaldırdığımı söylediğim halde bana yardım etmekte ısrar etti.
Bir dakika. Şimdi bir dakika. Bunu paylaştı. Ben burada çok duygulandım açıkçası ve Enes Batur'a gerçekten hayran kaldım. Ama arkadaşlar bu videosunu izlediniz ve sonraki videosuna bakın. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Yani hiçbir iz kalmamış. İnsan bari biraz suratını asar. Yani ben yine her zamanki gibi Enes Batur'un gerçek hallerini görüyoruz. Neyse, ben sadece bu duyuru yapmak istedim. Lütfen yorumda küfür etmeyin arkadaşlar. Ben sadece bunu göstermek için yaptım. Her şey doğruları, herkes doğruları bilsin diye yaptım arkadaşlar. Buyurun yani, yalan mı atıyorum? Yalan mı atıyorum? Tamam, bizi eğlendirmeye çalışıyor ama yani bir günde unutulmaz ki bu bombalı saldırı. Bunu tüm YouTuber'lere söylüyorum. Neyse. Yani ben söyleyeceğimi söyledim. Diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.